Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. A Y T Fizik iki Boyutlu Hareket Ünitesi Eğik Atış Hareketlerinde Özel Durumlar konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar, bilmemiz gereken bazı özel durumlar var. Ee, onlar da şu ki, e, eğik atış hareketinde alfa kırk beş derece ise, yani şu ortadaki gördüğünüz, ortada gördüğünüz, e, atışın başlangıç açısı kırk beş derece ise bu olabilecek maksimum menzile erişmenizi sağlar. Gördüğünüz gibi daha uzağa düşmüş zaten. E, bunun da sebebini şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Zaten, e, burası kırk beş derece ise, e, yukarı ve sağa doğru eşit bir şekilde bölüştürmüş oluyorsunuz. Burası işte kök iki ise, e, iki kök iki ise bunu iki iki bölüştürmüş oluyorsunuz. O yüzden maksimum verimi almış oluyorsunuz. En uzağa göndermiş oluyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve de birbirini doksana tamamlayan açıların menzilleri de birbirine eşittir arkadaşlar. E, bunu da unutmayın. Birbirini doksana tamamladıkları için otuz ve altmış, bakın. Nasıl o altmış biraz daha yukarı çıkmış ama ne yapmış? Aynı yere düşmüş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim şurası şöyle iki tane atış yaptığımızı varsayalım. Ve burası X'teki e, süratlerini versin. Burası da şeydeki süratlerini versin. Y'deki süratlerini versin. Bakın Y'deki süratleri aynı. O zaman bu Y'deki süratleri aynı olduğuna göre bunların, bu ikisinin, buraya K ve L diyelim. Bu ikisinin Y'deki süratleri aynı olduğuna göre yukarı çıkma güçleri, yukarı çıkma dirayetleri aslında birbirlerinin aynısı olacak değil mi? O zaman bunların uçuş süresi birbirine eşittir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. K ve L'nin uçuş süresi birbirine eşittir. Çıkabilecekleri maksimum yükseklik birbirine eşittir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Çıkabilecekleri maksimum yükseklik de birbirine eşittir. Fakat bunların alabilecekleri, kat edebilecekleri yollar birbirinden farklıdır arkadaşlar. Yani birisi şöyle yol alırsa atıyorum. Birisi de <clears throat> nasıl yol alsın? Şöyle yol alsın. Şu maksimum yükseklikleri birbirine eşittir. Bu havada kaldıkları süre de birbirine eşittir. Ama daha hızlı attım, daha ileriye gider arkadaşlar. Aynı şekilde burada da şöyle bir durum yapalım. Bir tanesi şurada olsun. Bir tanesi burada olsun. Bir tanesi de şurada olsun arkadaşlar. Şöyle şöyle belirtmiş olalım. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Buradaki e, şeylerin e, X, Y, Z'nin <clears throat> süratleri burada ver-, verildiği gibi. Y'deki süratleri X ve Y'nin aynı. E, X'teki e, süratleri de Y ve Z'nin aynı arkadaşlar. Burada da şöyle bir durum var. Uçuş süreleri arasındaki ilişki şöyle olacak. X ve Y'nin uçuş süresi birbirine eşit olacak ve Z'den e, büyük olacaklar arkadaşlar bunların uçuş süreleri. Çünkü Y'deki e, sürati gördüğünüz gibi Z'nin daha düşük. Aynı şekilde maksimum yükseklikler arasındaki ilişki de bu şekilde olacak. X ve Y'ninki eşit olacak, Z'ninkinden büyük olacak.
E, fakat menzil uzunlukları arasındaki ilişkide şöyle bir durum olacak. Biliyorsunuz Y en uzağa gider. Ondan sonra e, X ve Z birbirine eşit olarak bunu takip eder arkadaşlar. E, bu da bilmemiz gereken özellikler arasında. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda X, Y, Z cisimleri P noktasından eşit büyüklükteki V X, V Y, V Z hızları ile şekildeki gibi eğik olarak fırlatılıyor. Cisimlerin menzil uzunlukları sırasıyla X, Y, Z olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle kırk beş derecelik bir açı yakaladım ben burada hemen. kırk beş derecelik açıda biliyorsunuz bunların süratleri de aynıymış. kırk beş derecelik açıda biliyorsunuz en uzak noktaya gönderebiliyorum bunu. En uzak noktaya gönderdiğim V Y olacak bir kere. O yüzden X Y hepsinden büyük olacak. X Y'nin hepsinden büyük olmadığı şıkları eleyeyim arkadaşlar. Ee, ve diğerleri de bakalım otuz, kırk beş, altmış. Ve demek ki burası da altmış, burası da otuzmuş. Demek ki bunlarınki de otuz ile altmışın toplamı doksan olduğuna göre e, X ve Z'ninki de birbirine eşit olacak. O yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar. Şekildeki gibi X cismi yerden V sıfır hızı ile eğik olarak fırlatıldığı anda K noktasındaki Y cismi serbest bırakılıyor. Cisimler L noktasında çarpıştığına göre K L bölü L M oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar X'in tepe noktasına geldiği noktada çarpışmışlar. X tepe noktasına geldiğinde çarpışmışlar. Ee, ve e, o sırada K da L noktasına gelmiş. Ondan sonra e, hiç çarpışmasalardı X düşüşüne devam edecekti. O düştüğü sırada L de, M, L de aynı şekilde aşağı doğru e, inmeye devam edecekti. Şimdi diyelim ki e, bir saniyede çıkmış olsun L noktasına X. Bilmiyoruz, söylememiş onu. bir saniyede çıkmış olsun. K L aralığında da K da bir saniyede L'ye ulaşmış olmalı. Şimdi bunun bir saniyede çıkması için buraya K L'nin e, serbest düşüş olduğu için K Y serbest bırakılmış çünkü. Bir kere K L aralığı beş metre olacak arkadaşlar. Daha sonrasında da e, <clears throat> daha sonrasında da tabii bu on metre bölü saniye hızla çıkabileceği yüksekliği nasıl buluyoruz? Ortalama hız on artı sıfır bölü iki çarpı t'den. E, o da beş metreymiş arkadaşlar x'in yükseldiği metrede. E, K L bölü L M oranı da o yüzden bir olacak arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.